Bir garip Yunus dersin.
Konuşmalarını yapmak üzere İl Kültür ve Turizm Müdürümüz Sayın Fatih Taşdelen'i sahneye davet ediyorum.
Evet, kıymetli hocam, değerli mesai arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından 2021 yılı Yunus Emre ve Türkçe yılı olarak ilan edilmesinden sonra bizler de yıl içerisinde bir takım etkinlikler gerçekleştirdik. BizimYunus Konferansı da bu etkinliklerin sonuncusu.
Konferansımıza konuşmacı olarak katılan Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanı Sayın Gencay Zavotçu'nu baş başa bırakıyorum.
Konuşmama başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. Buraya teşrif ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Ben Yunus Emre konuşmasına biraz Yunus Emre'nin dönemine değinerek başlamak istiyorum. Yunus Emre gerçekten Anadolu'nun yokluk, yoksulluk, kıtlık içerisinde, hastalıkların pençesinde kavrulduğu bir dönemde yaşamıştır. Yunus Emre'nin ne kadar insancıl, ne kadar kardeşçe, ne kadar böyle barışçıl bir kişiliğe sahip olduğunu ve halkı nasıl kendisine yakın hissettiğini bize bildirmektedir diyelim. Neden Yunus, bizim Yunus? Sayın Müdürümüz de bahsetti. Yunus Emre evet bizimdir, gerçekten bizimdir. Yani bu ülkede herhalde sokağa çıkıp Yunus Emre'yi seviyor musunuz? Yunus Emre nasıl bir insandır diye sorsak hemen herkes Yunus Emre'yi sevdiğini, kendisine yakın bulduğunu, şiirlerini beğeniyle okuduğunu söyler. Çünkü Yunus Emre bize bizim dilimizle hitap etmiştir. Yani Yunus Emre halka halkın diliyle hitap etmiş ve halkı eğitmeye, bir şeyler öğretmeye gayret etmiştir. Evet, Yunus Emre bize halka halkın çarşıda, pazarda, sokakta konuştuğu Türkçe ile seslenmiştir. Halka bu şey anlayabileceği bir lisanla hitap etmiş ve onlara bir şeyler öğretmeye gayret etmiştir. Yani ümmü olduğunu kabul eder Yunus Emre. Mütevazi bir tavır sergiler burada. Aslında elimizdeki koskoca divanına baktığımızda, o gerçekten müptela olduğumuz şiirleri okuduğumuzda böyle bir insan okuma yazma bilmeyen olarak kabul edilebilir mi deriz yani. Zaten cahil olmak gerekir. Onun bu şiirlerini gördükten sonra Yunus Emre'ye okur yazar değil demek akla sığmaz. Ama Yunus Emre mütevazi bir tavır sergiler. Neden? Bence birincisi şudur. Madem dost bana ümmi demiş diyor, o zaman ben de ümmiyim diyor.
İkinci olarak Ümmi Hazreti Muhammed'in sıfatıdır zaten. Yani ilk oku ayeti geldiğinde Hazreti Muhammed'e okuma bilmem diyor. Akabinde gelen vahiy nedir? Allah'ın <clears throat> seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani ümmilik aynı zamanda Hazreti Muhammed'in de sıfatıdır. Dolayısıyla şair bununla da övünç duyar. Arkadaşlar, insanın mektep medrese görmeden de okuma yazma öğrenebilmesi doğaldır. Nitekim yaklaşık ondan Yunus Emre'nin ölümünden 150 yıl sonra bir biyografi eseri yazan Aşık Çelebi eserinde der ki hayatı boyunca 29 harfi ya da bütün alfabe harflerini öğrenmeye kalktı fakat bunda başarılı olamadı. Ama yine aynı kişi Yunus Emre'ye onun Allah kitabını okuduğunu ve özellikle hak ilminden nasiplendiğini söyler. Burada aslında söylemek istediği şudur. Yunus Emre asıl eğitimini demin müdürümüzün de söylediği gibi Tapduk Emre dergahında almış.